İtalya'yı ülkesine tercih eden Can Yaman bayrak paylaştı. Kritik soru ve cevabı. Hani sormuşlar İtalya mı Türkiye mi diye.
O meşhur soru.
Evet.
İtalya или Турция?
Italy.
İtalya или Турция?
Italy.
Yaman'ın da İtalya demesi Türkiye'de özellikle sosyal medyada bayağı bir tepki toplamış.
İtalya или Турция?
Italy.
Bu cevabın ve gelen tepkilerin hemen ardından Can Yaman İstanbul'a dönüyor.
Hı hı. Evet.
Ve tam da o sırada hani sosyal medyada Türkiye'yi sildi, artık İtalyan oldu filan yorumları yapılırken hop bir bakıyoruz sosyal medya hesabından bir Türk bayrağı paylaşımı gelmiş.
Evet.
Zamanlama gerçekten şey çok manidar.
Uzanıp tutuver elimi, utanır diyemem ne olur geri dön. Geri dön, geri dön. Ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elimi, utanır diyemem ne olur.